Önce bir alalım. Yan taraf biraz hareketli. Çık oradan. Çık oradan Rico. Girme oraya. Yani kutu alacağım diye oraya girilmezdi Rico. Yanlış yaptın. Ben biraz onları e, taciz etmek istiyorum. Mesafe zaten uzun. Uzaktan vurma imkanım var. Şöyle bir tane vurayım ona. Biraz korksun gözü. Biraz gözü korksun. Sakin gir. Sakin Rico. Onlara fazla yaklaşılmaz. Onların menzili uzun. Şuna bir tane daha vuracaktım ama kaçtı. Bir tane daha vurduk. Şurada B var. B onları sıkıştırıyor. O güzel oldu. Üst tarafta B var. Onu hala görmediler. Onu hala fark etmediler. B aslında şunu bitirebilir. Rico yani e, Surge'ü orada gizlendiği çok açık ve net. Surge orada gizlendiği açık ve net ve bizimki hala üzerlerine gidiyor. Rico sayesinde kupa kaybedebiliriz arkadaşlar. Rico, Rico bugün kötü durumda. Şuradan kaçmaya çalışıyorum. Önümü kapattı ve beni dışarıya attı. Buradan kaçmam lazım. Yoksa öleceğim. Rico'yu takip ediyorum. Bir tane vurdum. Güzel kaçtım. Mesafem uzun olduğu için fazla da yaklaşamıyorlar bana. üç takım var. Bizim Rico yine öldü. Bir on tane yük yapmış. B'ye fazla yaklaşmayacağım. Onlar biraz çatışsınlar. Onlar biraz çatışsınlar. Şurada biri var mı? Yok. Multimi saklıyorum arkadaşlar. Hala üç takım var. Hala üç takım var. Sakin Rico, gitme. Gitme. Bekle. En azından bir takım daha yok olması lazım. Şu alttakileri biraz sıkıştırmak istiyorum ama
Oh, my stars.
yani yukarıdaki e, bomba çok bozdu bizi ve üçüncü olduk. Kupada kazanamadık.
I'm sugar and spice.
Yine tikle girdik. Şunu git al. Şunu git al. Ya. Ya olmaz böyle bir şey ya. Gel la buraya. Gel buraya. Aha ne var? Kaç oradan. Kaç oradan. Kaç oradan. Nane ile geliyorlar. Şöyle bir tane atalım. Gel. Gel bir tane daha. Vurmaz mı ona bir tane ya? Bir tane vurmaz mı ya? Hala beş takım var. Kimse ölmemiş. Girme. Zehre girme. Zehre girme. Öleceksin orada. Multisi hazır. İyi kaç. Çok iyi oynuyor. Vuram bir tane bile vuramadım ona. Şu Frankenstein'e vurayım bari.
Darly uzaklaş oradan. Uzaklaş oradan Darly. Oradan uzaklaş. Ben de yanlış ateş ettim zaten.
Goodness gracious. I'm sugar and spice. Oh, my stars. This ain't my first rodeo. Just stick a fork in me. I'm done.
Atışı bana geldi şansıma. B'nin her atışı bana geldi. Hala beş takım var. Ölmemen lazım. Oradan çık. Ölmemen lazım. Güzel. üç saniye. İkisi, şu B çok tehlikeli. Arada kaldık. Brock multiyi kullanacak.
This ain't my first rodeo.
Bro alacağım şimdi. Brock sen çok kaşındın.
Oh, sweetie.
Sen çok kaşındın. Oradan kaçtım. Oradan kaçtım. Ayıcığa yakalanmamam lazım. Arkadan geliyorlar. Ayıcığa bir tane vurdum. Şu Nani'yi alabilir miyiz oradan? Nani'nin önünü kesti. Aldım.
You're welcome.
Tarayı aldım. Nani'ye bir tane. Nani de gitti. Nani de gitti. Şu aşağıda daha dört takım var. Şu an çok heyecanlı bir maç oldu bu. Şunu almamız lazım. Şu bir çok canımı sıktı. Vur şuna. Vur şuna artık.
Oh, my.
B'yi de aldım. Bizim eleman da gitti. Bizim elemanı bekle-, bekleyemem. Çünkü B geliyor karşıdan. O vurdu bana bir tane.
Well, I do declare.
Şu enerjimi toplamam lazım.
Son anda kaçtım. Bizim eleman geldi. Vur onları. Al hepsini. Al onu da at ona bombayı. Çok son anda sıçradı ve soygun modu biraz zor.
Rodeo.
Piper'la soygun modu biraz zor. Şöyle bir tane vurduk. Bir tane daha vurduk. Bir tane daha vuramadık çünkü ölmek üzereyim. Şu enerjimi bir toplayayım ben. Geliyor şuradan. İki tane attım. Öldü.
Well, I
Tik sen onu oyala. Onu oyala sen. Geliyorum. Şöyle bir uzaktan vurmam lazım. Bir, bir tane daha vurursam ölecek. Ben ölmemem lazım orada. Vur bakalım. yüzde yirmi dört. Alırız onu. Alırız onu. Yüz, hadi tik.
Take a fork in me. I'm done.
Gönder oraya bombayı. Son yüzde altı. Son yüzde bir.
Come get it.
Şunu alalım.
Oh,
yüzde bir ve aldık. üç tane yük yaptık. Bir takım zaten şimdiden gitti. Şu Spike'a bir tane atayım. Karşıda bir tane Piper var. Şu an beni görmüyor. O avantajımız var. Şu an gördü. Bir tane yedim oradan. Onu iyileştirmem lazım. Şu Darly. Darly geldi. Aslında onu bıraksaydı Piper'la savaşsaydı daha iyi olurdu. Ölmek üzereyim. Buradan kaçtım ama işim çok zor. Canımı toplamam lazım. İkimizin de canı yok. Şurada biri saklanıyor gibi. Değilmiş. Spike'a bir tane korkutmak için attım. Oyunun en kötü oyuncularından Poco en iyi oyuncuları oldu arkadaşlar.
your manners.
Onu yükseltince çok avantajlı bir en azından ekip arkadaşı oluyor.
Oraya sıkışmamamız lazım. Şurada bir takım var. En azından bir takımın daha gitmesi lazım. Tik. Tik tehlikeli. Mecburen içeri girdim.
You're welcome.
Tiki aldım. Tiki aldım. Şunu da almam lazım ondan yemeden. Şu Poco'yu almamız lazım. Poco'yu aldım. Çok güzel. Gir ona. Gir ona. Hiç bekleme. Arkadaşı gelecek. Gir ona. Çok iyi oynadık ve aldık. Bundan üç tane yük yapmamız lazım. Şu karşıdakini alabilir miyiz? Uzaktan daha iyi vuruyor Piper bildiğiniz gibi. Şunu da alalım hızlıca. Onu da aldık. Şu aşağıdakini alabilir miyiz acaba? Deneyeceğim. Güzel, onu da aldık. E M Z'yi aldım.
Oh, too bad.
Poco arkadaşı geliyor. Onu almamız lazım. Hadi bir tane yük aldık en azından. Şu Tara. Tara orada şeylik sekiz bit geliyor. Ondan kaç. Ondan kaç. Çok güzel. Benim arkadaşı bekleyeceğim. Bir tane bırakacağım ona en azından. Poco geliyor. Uyanıklık yaptı. Poco uyanıklık yaptı. dokuz tane yük yaptım. Bu dokuz tane yükten bir şeyler yapmam lazım. Şu Poco'yu alabilirim. Son anda kaçtı. Gel buraya, kaçamazsın.
Your manners!
sekiz bit almak üzereydim. Bu çok kötü oldu. Hayır, sakın yeme onu. Kaç oradan. Kaç oradan, kaç oradan. sekiz bit. sekiz bit tehlikeli şu anda.
You're welcome.
Oradan kaçtım mecburen. Güzel kaçtım. Hayır. Tam bombanın üzerine düştüm. Kötü oldu. Karşıdaki Piper da tehlikeli. dokuz tane yük yaptı. Benim eleman nerede? Sıkışma orada. Birini aldım.
You're welcome.
Diğerini alabilirsin. Onu da ben aldım. Al onları. Güzel. ikiye iki kaldık. Çok sıkıştım burada. Multi'yi bekleteceğim. Multi'yi bekleteceğim. Multi'yi bekleteceğim arkadaşlar. Güzel. Aldık onu. Bir Piper kaldı. Bir tane vurmam lazım ona.
Çok güzel, çok güzel aldık.
Bless your heart.
Evet arkadaşlar, on altı bin kupaya çok az kaldı. on altı bin kupa olmak üzereyim. Piper'la on altı bin kupa olmak istiyorum. Çünkü en az kupa onda var. Hem onun kupasını yükseltmek istiyorum hem de on altı bin kupaya ulaşmak istiyorum. Bakalım on altı bin kupaya gelebilecek miyim? İçerisi biraz karışık. İçerisi biraz sakinleşsin bakalım. Bir iki tane vurabilir miyiz? Burada bayağı bir hareket var. Şu Brock hepsini temizlemek istiyor. Bro biraz kaçıralım bro. Evet, bro son anda aldım.
You're welcome.
Şurada birini gördüm. Şurada birini gördüm. O kutuları almak şu an çok tehlikeli. Sen orada ne yapıyorsun? Aradan sıyırmaya çalıştı, almaya çalıştı ama canım çok az. Bu arada Piper arkadaşlar dört seviye. Bayağı bir düşük. Evet, orada E M Z'nin tam kucağına gitti. E M Z'yi öldürdü. E M Z dokuz tane yükü var. Bir tane atarsa bana öldürebilir. E M Z'nin kutusunu aldırmamam lazım ona. İçeri girerse sıkıştıracağım onu orada. Evet, nasıl çıkacaksın oradan? Evet, böyle çıkacakmış. Güzel. Benim multim hazır. Multimi saklayacağım. beş kişi kaldı. Bir kişi daha ölürse kupa kaybetmemiş olurum en azından. Şöyle saklandım ama bana büyük ihtimalle atacak şu anda. Bana atacak. Evet, tam dediğim gibi bana attı. Şurada bir tane nani olması lazım. Çok açık yerde kaldım. dört kişi var. Biri orada, biri ben. üç kişi kaldı. Şunu almamız lazım. Şunu almamız lazım. Çünkü evet, bir tane daha vurayım ona. Çok tehlikeli. on tane yükü var. Onu da aldı. İşim şu an çok zor. Şu an saldırmam lazım ona. Uzaktan atmam lazım. Alan daralırsa zaten hasarım düşüyor. İçeri onu sokmamam lazım.
Stick a fork in me.
Evet, yapacağım bir şey yoktu arkadaşlar.
I'm done.
on üç tane yük yapmış. Yaklaşsam bile yaklaşınca da vuramıyorum. Multiyi de kullansam zaten ölmeyecekti ama e, bakalım kaç kupa olduk. sekiz kupa daha aldık.
This ain't my first rodeo.
Ve doksan iki arkadaşlar. sekiz kupa daha alırsam on altı bin kupaya ulaşmış olacağım. on altı bin kupa olacağım. Hadi bakalım. Şimdi yine bir puan, kupa kaybetmek istemiyorum.
Give me some sugar.
Şu altta kim var? Max var. Max çok tehlikeli. En çekindiğim oyunculardan biri. Şu an beni gördüyse beni burada rahat alacak arkadaşlar. Güzel kaçtım. Güzel, bana gelmedi. Kutulara gitti. Kutulara gitmesi benim işime gelir. Amacım on altı bin kupa olmak. Şöyle beş kişinin ölmesini bekleyeceğim. Çünkü Max'e yaklaşamam şu anda. Şu an Max'e yaklaşamam. Onları almasına izin vereceğim. Hiç onu hiç onu üstüme çekmeyeceğim arkadaşlar.
sekiz kupaya ihtiyacım var. Şuradan yararlanabilirim. Şuradan yararlanabilirim. Bir tane vurdum ona. Sıkıştırırsalar öldü. Evet. Öldü. Ayıcık geldi. Altta da biri var. Altta Crow var. Crow'u görüyorum. dört kişi kalmış arkadaşlar. Herkes ölmüş neredeyse. Bibi ve ayıcık var. Ayıcığa bir tane vurabilir miyim? Vurdum. Şöyle içerisini biraz yoklayacağım. Şurada biri var mı? Şu an kimse yok. Şu ayıcığı biraz yoklayayım. üç kişi kaldı. Bibi'yi öldürdü ayıcık. Ayıcığa bir tane vurdum. Bir tane daha vur-, vurmam lazım ona. Onu sıkıştıralım. Crow sıkıştır onu. Sıkıştır onu. Tek rakibimiz o zaten. Onu sıkıştırmamız lazım. Evet tamam. Al, oo, ayıcık aldı. Bir tane vurursam ölecek. Onu orada sıkıştıracağım. Şu an gidemiyorum. Diğer tarafa kaçacak. Diğer taraftan kaçacak. Evet kaçtı. Telefon takıldı ve avantaj ona geçti. Ve öldüm. Zaten benim sekiz, sekiz kupaya ihtiyacım vardı. sekiz kupayı da aldım. sekiz kupayı da aldım ve dört yüz on beş yaptım. Piper'ı kupamı da on altı bin yaptım arkadaşlar.
This ain't my first rodeo.
on altı bin oldum. on altı bin şerefine bir beğeninizi, beğeninizi alırım arkadaşlar. on altı bin oldum. Bir sonraki, e, hedefimiz neydi? Piper'ı beş yüz kupa yapmak. dört yüz on beş olmuş. Az bir şey kalmış. Ona da on altı bin kupa başardık arkadaşlar. Umarım siz de daha düşük kupanız varsa siz de on altı bin, on altı bin kupaya ulaşırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.